Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Kur'an-ı Kerim'den bugünkü mesajlarımıza Saf suresiyle başlıyoruz. Değerli Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu Saf suresinde Bismillah, Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim buyuruyor. Yani göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ı tesbih eder. O üstündür, hikmet sahibidir. Evet, yeryüzünde canlı, cansız bütün varlıklar Allah Celle Celaluhu tesbih ediyor. Allah Celle Celaluhu noksan sıfatlardan tenzih ediyor. Allah Celle Celaluhu'yu zikrediyor. Ve bu varlıkların en çok zikredeni de cansız varlıklardır. Veya bizim cansız kabul ettiğimiz varlıklardır. Taşlar, topraklar, bunlar her an ve sürekli olarak yaratıcısını tesbih ediyor, zikrediyor. Sonra bitkiler, sonra hayvanlar, en azı da insanlar. Çünkü insanlar zalûmen cehûlâ, bir yönüyle mükerrem, mükemmel yaratılan insan, diğer bir yönüyle de zalim yaratılmış ve cahildir. Birazcık imkana sahip olduğu zaman şımarmaktadır. Bir makam mevkiye geldiği zaman makam mevkisi onu şımartmaktadır. Biraz mal mülk sahibi olduğu zaman mal mülk onu şımartmaktadır. Veya insanlar arasında biraz itibar sahibi olduğu zaman o itibarını kötüye kullanmakta ve o onu şımartmaktadır. Fakat cansız varlıklar ki bize hayat bahşediyor o toprak, sayılamayacak kadar, tadat edilemeyecek kadar bize çeşit çeşit nimetler sunuyor Allah Celle toprak vasıtasıyla. Fakat o her zaman her an Rabbini tesbih etmekte, Allah Celle Celaluhu zikretmektedir. Öyleyse bu kainattan, bu etrafımızda var olan yaratılmışlardan ibret almalıyız. Kendimiz de bize düşen kulluk vazifesini en iyi bir şekilde ifa etmek için gayret kuşağını kuşanmalıyız. Değerli dinleyiciler, ölüm var. Her zaman ölümü düşünmeliyiz. Öldükten sonra artık her şey bitmektedir.
Bu dünyada ne yaparsak öbür dünyada karşımıza o çıkacaktır. İyilikten veya kötülükten. Öyleyse hayattayken, yaşarken gafil olmayalım. Eğer kalp gözümüzle bakacak, kalp kulağımızla dinleyecek, kalp kulağımızla idrak edecek olursak, aklımızla idrak edecek olursak, salim bir akla sahip olup şu kainatı o aklı selim ile tefekkür edecek olursak, nice hikmet akışlarını seyretmiş olacağız ve şu görünenin ötesinde ne müthiş bir hayatın var olduğunu idrak edeceğiz. Onun için değerli Müslümanlar, bir an gaflet çok büyük felaketler getirebilir. Birçok insanlar bir anlık gafletiyle helak olup gittiler. Birçok insan bir anlık uyanıklığıyla kurtuldular. Öyleyse biz her anımızı uyanık olmak durumundayız. Her anımız tefekkürle geçmeli. Her anımız etrafımızdaki oluşların perde ötesini seyretmekle geçmeli. Takılıp, şekle suretlere takılıp kalmamalıyız. Allah eri olmalıyız. Diğer bir tabirle havari olmalıyız. Çünkü her peygamberlerin, peygamberin, her Allah dostunun etrafında havariler vardı. Onlar Allah'ın yardımcılarıydı. Onlar peygamberlerin yardımcılarıydı. Onlar peygamberlerin izine düşmüş, onların kutlu yolunda yürüyen salihlerin yardımcılarıydı. Nitekim bu Sure-i Celile'nin on dördüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruluyor. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Evet. Ey iman edenler, Allah'a yardımcı olunuz. Allah Celle Celaluhu'nun yardımcıları olunuz. Haşa, Allah'ın yardımına, yardıma ihtiyacı mı var? Bizim onun yardımına ihtiyacımız var. Onun bize hiç ihtiyacı yok. Yani Allah'ın yardımcıları olmak ne demektir? Allah Celle Celaluhu'nun dinini yaşamak, onun dinini insanlara tanıtmak, ahkam-ı Kur'aniyeyi insanların gönüllerine ilmek ilmek işlemek. Onun için bize düşen işte bu yardımcılıktır, kulluktur. Nitekim kema kâle İsa bin Meryem lil havariyyin.
İsa aleyhisselam havarilerine dedi ki, men ensari ilallah, men ensari ilallah, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kim? Evet, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kim? O zaman havariler şöyle dediler. Nahnu ensarullah. Evet. Nahnu ensarullah. Senin Allah yolundaki hizmetlerine, Allah'ın dinini hakim kılma yolundaki çaba ve gayretlerine yardımcı olarak biziz. Biz yardımcı olacağız dediler. Ve bunların tamamı on iki kişiydi. İsa aleyhisselam işte o on iki kişiyle beraber dini İslam'ı yaymaya çalıştı. Fakat fitne durur mu? Değerli dinleyiciler, iyiliğin önünde her zaman kötü engeller vardır. Her zaman kötülükler iyiliklerin önüne set çekerler, duvar örerler. O hakikatları örtmek için her türlü çareye başvururlar. Nitekim o havariler Allah Resulü İsa aleyhisselamın etrafında her şeylerini fedaya hazır oldular ama büyük bir çoğunluk Beni İsrail, yani şu anda hala kan içici durumda olan mazlum, mağdur, mustazaf Müslümanlara olmadık eziyet yapan, Filistinli kardeşlerimizin üzerine bombalar yağdıran o İsrailliler kendi peygamberlerini de öldürmeye azmettiler. Allah Celle Celaluhu da onların o lanetli kavmin içinden İsa Aleyhisselam'ı katına çağırdı. Bir gün o dönecek. Yeniden yeryüzüne indirilecek ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olma şerefini de kazanacak bir peygamber olarak ve Allah'ın dilediği bir müddet içerisinde şeriat-ı İslam ile amel edecek ve yeryüzü Mesih ile beraber, İsa Aleyhisselam ile beraber bir asr-ı saadet neşesi yaşayacak. Allah'ın dilediği bir zaman da bu yaşantı da bitecek. İsa Aleyhisselam normal olarak Rabbine kavuşacak. Mesih aleyhisselam yani İsa aleyhisselamla beraber Şam'da buluşup kafirlere, Yecüc Mecüc'e, Deccal'a savaş açacak olan Mehdi Resul de Rabbına kavuştuktan sonra yeryüzü yeniden bozulacak, insanlar azacaklar ve inananlar ılık bir rüzgarla, esintiyle Rabbına kavuşacak ve kötülerin üzerine, münkir azgınların üzerine de kıyamet kopacaktır. Değerli Müslümanlar, öyleyse bu ayetin üzerinde çok derin tefekkürler edelim. Evet, Allah Celle Celaluhu ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun buyuruyor. Biz de Allah Celle Celaluhu'nun yardımcıları olalım. Göklerde ve yerde canlı her şey Allah'ı tesbih eder buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Öyleyse biz de e, bir mahluk olarak, yaratılmışların en şereflisi olarak asla gafil olmayalım. Her an her zaman Rabbimizi tesbih edelim. Onu noksan sıfatlardan tenzih edelim. Tam iman edip onu kalbi zikirlerimizle yad edelim ve kalbimizi zikrullah ile aydınlatıp ihya edelim. Ayeti kerimede yine Saf suresinin ikinci ayetinde Bismillah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun buyuruyor. Evet, ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Evet, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? İnsanlar birçok temennilerde bulunuruz. Birçok işleri yapmak arzusunu duyarız. Şöyle şöyle olsa da biz de şöyle şöyle yapsaydık deriz. Ta ki o işler olur, bir gün o fırsat önümüze gelir, haydin bakalım denilir. Yani bizler imtihan olunuruz. İşte o zaman gerçekten bu arzusunda, bu isteğinde samimi olanlarla laf olsun diye söyleyenler ayrılıverirler. Ve böylece gerçek iman edenlerle etmeyenler arasında bir yol ayrımı başlar. Nitekim Uhud Savaşı'nda birçokları yoldan geri döndüler. Savaşmadılar. Halbuki onlar Bedir Savaşı'ndan sonra keşke bir savaş olsa da biz de düşman savaşsaydık diyorlardı. Münafıkların bir kısmı geri döndüler. Savaşmadılar. Bizler de Bu münafıklara benzer tavırlar sergilemeyelim. Onun için Allah Celle müminlere hitap ediyor. Niye yapmadığınız, yapamayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Kendimizi iyi tanıyalım. Neye güç yetiririz, neye güç yetiremeyiz iyi bilelim. Ve kulluğumuzun ne olduğunu iyi idrak edelim. Güç yetireceklerimizi ne pahasına olursa olsun yapma gayreti içinde olalım. Zaman zaman ifade ettiğimiz gibi iman bir temenni değildir. İman kalpte o karar kılıp onun hayata geçirilmesidir. Amele dönüştürülmesidir. Yoksa sadece arzudan ibaret değildir. Değerli dinleyiciler, işte burada bize bir ikaz var. Eğer siz bir şeyi temenni ettiyseniz, şöyle bir imkan olsa da ben de şöyle yapsaydım demişseniz, o imkan doğduğu zaman hemen onu yapmalısınız. Yoksa yalancılardan olursunuz. Yalancı duruma düşeriz. Ve zamanımızın Müslümanları bu hususta sınıfta kalmaktayız. İşte bir kısmımız der ki şu mevki makama gelsem şöyle şöyle yapacağım der. O mevki makama gelir, daha önceki vaat ettiklerinin hepsini unutur. Veyahut da bir kısmımız deriz ki şu şu şekilde imkana sahip olursak, yani zengin olursak, mal mülk sahibi olursak, işte o zaman gör Allah yolunda nasıl mal harcanırmış derler. Ve bakarız ki o insan Allah'ın lütfuyla birçok mal ve mülk sahibi olur ve fakat malı çoğaldıkça kendisinin cimriliği artar. İşte lime tekulune ma la tef'alun, niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz, yalancı oluyorsunuz ayetine muhatap olurlar. Zamanımızda bu tipler pek çoktur. Ve ayet-i kerimede kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Evet. Kebura makten indallah. Allah katında büyük bir nefret uyandırdı bu haliniz. Ne haliniz? En tekulu ma la tef'alun. Yani yapmayacağınız işleri söylemeniz, ona güç yetirme imkanına sahip olduğunuz halde daha önce söylediğiniz, vaat ettiğiniz şeyleri yapmamanız var ya, Allah katında büyük bir nefret doğurdu. Yani Allah böylelerini sevmez. Böylelerine asla ve asla iltifat etmez buyuruyor. Değerli Müslümanlar, bizler de yaşantımızı bu ayet-i kerimelerin ışığında şöyle bir gözden geçirelim. Acaba şu anda elde etmiş olduğumuz imkanlara sahip olmadan önce neler düşünüyorduk? Neler vaat ediyorduk kendi kendimize?
Şu imkana sahip olursam şöyle yaparım, şu imkana sahip olursam şöyle e, yardımda bulunurum, şu işleri yaparım. Kendi kendimizi böyle bir kontrol ettikten sonra şayet bu imkanlara, şu anda yani elimizde bulunan imkanlara sahip olmadan önce vaat ettiğimiz şeyleri şimdi yapmıyorsak, Allah indinde çok büyük bir nefretle karşılanacağımızı, Allah indinde hiçbir değer ve kıymetimizin olmadığını çok iyi bilelim. Ve maalesef bu hususta da bizler arzu edilen bir noktada değiliz. Değerli Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi yüz kırk altıncı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve ke'eyyin min nebiyyin gâtele ma'ahu ribbiyûne kesîr. Fema vehenu lima esabehum fi sebilillah ve ma da'ufu ve mestekânu vallahu yuhibbus sabirin. Ve ke'eyyin min nebiyyin, nice peygamberler vardır ki gâtele ma'ahu ribbiyûne kesîr. Nice ribbiyûn olanlar onlarla savaşa katılmışlardır. Onların sancağı altında düşmanlara karşı savaş vermişlerdir. Bunlar öyle bir savaş göstermişler ki fema vehenu lima esabehum fi sebilillah. Allah yolunda kendilerine isabet eden bela ve musibetler, sıkıntılar karşısında asla ve asla gevşe, gevşeklik göstermemişler. Boyun eğmemişler. Ve ma da'ufu ve mestekanu. Evet. Gevşeklik, zaaf göstermediler, boyun eğmediler. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah Celle Celaluhu sabredenleri sever. Neye sabrediyorlar bunlar? Peygamberlerle beraber savaşa çıkmışlar. Bu Ribbiyun denilen seçilmiş insanlar. Allah yolunda savaşırken peygamberlerin sancağı altında her türlü sıkıntıya katlanırken asla gevşeklik göstermemişler.
Zaaf göstermemişler. Düşmana boyun eğmemişler. Vallahi yuhibbus sabirin. İşte böylesi olanları böyle sıkıntılı anlarda sabredip peygamberlerin safında bulunmaya devam edenleri, asla geri dönmeyenleri, bu sabrı sebatı gösterenleri Allah Celle Celaluhu sever. Bu gibi ribbiyun olanlar böyle sıkıntılı günlerde ne derlermiş? Ve mâ kâne kavlehum illa en kâlu rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Onların sözü şundan başka olmazdı. Bu ribbiyun olanların sözleri ne olurmuş? Rabbena, ey Rabbimiz, İfir lena zunubena, bizim günahlarımızı bağışla, taşkınlıklarımızı bağışla, işlerimizdeki ve israfena fi emrina, işlerimizdeki, içimiz, işimizdeki taşkınlığımızı bağışla. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı senin yolunda, kulluk yolunda, İslam yolunda, düşman karşısında sabit kıl. Vensurna alel kavmil kafirin. Vensurna alel kavmil kafirin. Kafir topluluklara, kafir kavimlere karşı ya Rab bizleri muzaffer kıl. Evet. Aziz Müslümanlar, değerli dinleyiciler, işte bu ribbiyun olan, Rabbani olan gerçek Allah erlerinin durumu bu. Onlar Ensarullah, Allah'ın yardımcılarıdır. Ne zaman ki Allah yolunda hizmete davet olundular, men ensari ilallah diye bir çağrıya muhatap oldular, fedaya hazır haldedir. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu Ribbiyundan eylesin. İmana sahip olmuş, sahih, salih ameller işlemiş, lakin Muhammedi ile mütehal ahlakmış, öyle bir biye insan topluluğa de Ribbiyun denilir. İşte peygamberler o Rabbani alimlerin zirvesinde hem de ayrıca rasuller, nebiler idiler. Onların taht-ı terbiyesinde yetişen Eğitilen, imanın balasına yükselen, ihlasın balasına yükselen ve hayatları bütünüyle İslamlaşan bu insanlar peygamberlerin halkayı tedrisatında öyle bir eğitim gördüler ki Ribbiyun oldular. Ribbiyun oldular. Allah eri oldular. Allah dostu oldular. Ribbiyun'un bir manası da Allah eri demektir. Allah dostu demek. Niye? Allah'ın en yüce dostları tarafından eğitilip onlar da Allah dostu payesine eriştiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bir düşünelim. O canımız, cananımız, alemlerin efendisi, tek rehberimiz, tek önderimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir düşünelim. Ve onun tedrisatından geçen, eğitiminden geçen ashabın halini bir tefekkür edelim. Bu insanlar cahiliye döneminde ne haldeydi? Şöyle birazcık teemmül edelim. Evet, her biri putperesttiler. Putperesttiler. Kendi elleriyle yonttukları taşlara, ağaçlara Rab diye tapıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Her türlü kötülüğü yapıyorlardı. İçki, kumar, zina, katil, yani aklınıza gelen her kötülüğü yapıyorlardı. Fakat Allah Celle Celaluhu'nun sevgilisi, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda iman edip eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedikten sonra onlar alemi esfelden, aşağının aşağısı bir dereceden küfürün, şirkin, nifakın zulümatından kurtulup imanın aydınlığına kavuştular bir anda. Ve ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taht-ı terbiyesinde öyle bir yetiştiler, öyle bir talim gördüler ki insanlık tarihi onlar gibisine şahit olmadı. Onun için onların yaşadığı asra asr-ı saadet denildi. Saadet asrı denildi. İşte hangi bir asır ki bu asr-ı saadete yakın mesafede durmuş, o asırdan esintiler yaşanmış, o asırla irtibatlar kurulmuş ise o asrın insanları, o yeni asrın insanları o kadar mesutturlar. Hangi asır, hangi çağ ki asr-ı saadetten uzak durmuş, onlarla bağlantılarını kesmiş, ilişkilerini kesmiş, onları sanki tarihte haşa ki bir özel insanlar olarak yaşamış, geçip gitmişler, bir daha böylesi olmaz diye düşünen, evet sahabe olmayacak ama onların yaşantısı men ensari ilallah, Allah yolunda, Allah'ın dinine hizmette, peygamberlerin sancağı altında toplanan, canlarını, mallarını, her şeylerini feda eden Ribbiyunlar gibi biz de asrın Ribbiyunu olalım. Can, mal, evlad-ı iyal, her şeyini Allah yolunda fedaya hazır hale gelmiş bir topluluk haline gelelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti Muhammed'i, Bismillah, siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. O topluluktan olmak, az da olsa o topluluktan olmak çabasını göstermemiz lazım. Bunlar azın azıdır. Fakat o azın azından olma gayreti gösterirsek Allah'ın izniyle, yardımıyla biz de o Ribbiyundan, o hayırlı ümmetten, o peygamberimizin haber verdiği hak üzere kaim olan ve asla muhaliflerinin zarar veremeyeceği topluluktan oluruz. Zarar veremeyecek de neyine zarar veremeyecek? Elbette ki harplerde kaybedebilir. Çeşitli çeşitli bela musibetlere düçar olabiliriz. Düşmanlarımızdan çeşit çeşit zararlar görebiliriz. Bu manaya değil ya, onlara zarar veremeyecek demek şu manayadır. Yani böyle bu az topluluk, o ribbiyun olan az topluluk var ya, onlar imanından taviz vermeyecekler. Dininden taviz vermeyecekler. İnançlarından taviz vermeyecekler. İslami yaşantılarından taviz vermeyecekler. İslami ahlaklarından taviz vermeyecekler. Ve onlar bu noktada muhalifleri tarafından mağlup edilemeyecekler. Belki onları zindanlara atacaklar, belki onları öldürecekler, belki onlar şehit olacaklar, belki çeşit çeşit sıkıntılara düçar olacaklar ama Yusufçasına Zindanlara atılsa bile, atılsalar bile onlar zindanı bir medrese haline getireceklerdir. O yönüyle mağlup edemeyeceklerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi böyle bir cemaatten, yani Ribbiyun, Kur'an'ın haber verdiği Ribbiyun'dan eylesin. Bizi Kur'an'ın haber verdiği hayırlı ümmetten eylesin. İyilikleri emreden, kötülüklerden men eden, Allah Celle Celaluhu'ya tam iman eden, Peygamberimizin haber verdiği kıyamet sabahına kadar devam edecek o az topluluktan eylesin. Asla muhaliflerinin, İslam düşmanlarının zarar veremeyeceği, mağlup edemeyeceği, imanından taviz vermeyen, dininden taviz vermeyen, İslami yaşantısından taviz vermeyen o az topluluktan eylesin değerli Müslümanlar. Rabbimiz Celle Celaluhu ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.